Geçen 1 Mayıs'ı da pandemide atlattık. İşte şimdi gene bir 1 Mayıs'a gidiyoruz ve işçiler bir pandemi reçetesi çıkaracak. Aslında bu 1 Mayıs'ın önemi ve anlamı orada. Yani 1 Mayıs'a doğru giderken geçen 1 Mayıs'tan bu 1 Mayıs'a kadar işçiler yaşadıkları sorunları, yaşadıkları şeyleri, yani o dönemin bir değerlendirmesi olacak bizce. Yani şimdi bir pandemi dönemindeyiz, olağanüstü bir koşullardayız ama nedense bu olağanüstü koşulların bütün faturası işçilere kesiliyor, emekçilere kesiliyor. İşte işsizlik fonu dolaylı dolaysız yollarda yağmalandı. İşte patronlara teşvikler çatısı altında bir türlü şeyler verildi. Paralar ödendi. Hatta ödenmeye de devam ediyor. Teşvik kredileri, vergileri siliniyor, KDV'leri sıfırlanıyor bilmem ne ama konu işçilere gelince sırf üretimler durmasın, işte zincir üretimler, gıda zincirleri, zincir üretimler, daha doğrusu zorunlu ve zorunlunun dışındaki üretim aksamasın diye işçiler ölümlere gönderiliyor. Yani şu an gördüğümüz kadarıyla 1 Mayıs'ı alanlarda yasaklayacaklar, çıkmamaya çalışacaklar, işçilerin, emekçilerin sesini bastırmaya çalışacaklar. İşte bu yoksulluğun geldiği boyutu saklamaya çalışacaklar. Tabii bizler bu 1 Mayıs'ta daha güçlü bir ses, daha güçlü bir haykırış çıkarmak zorunda olduğumuzu düşünüyoruz. Bu yüzden 1 Mayıs'ı biz sokakta kutlayacağız, alanda kutlayacağız. Bunun bedeli her ne olursa olsun alanda olacağız, sokakta olacağız. Ve bütün işçileri de, bütün emek örgütlerini de, bütün devrimci kurumları da hepsini sokağa çağırıyoruz. Bulunduğumuz her yer 1 Mayıs alanıdır. Biz de bulunduğumuz her yerde 1 Mayıs'ı coşkuyla kutlayacağız.
Yani aslında şöyle, evet, ikinci pandemi ile birlikte ikinci bir 1 Mayıs kutlayacağız önümüzdeki günlerde. Aslında ilk 2020 yılı 1 Mayıs'ında şöyle bir durum vardı. Pandeminin başlamasıyla birlikte işte o koronavirüsün kararsızlığı diyeyim, yani sonuçta bilinmiyor, ne oldu bilinmiyor, edilmiyor. Herkes kararsız, bir karamsar şekilde bir takım şeyler, veriler açıklanıyor, ediliyor ama hani şimdi o zamanın koşullarında 1 Mayıs'ı ne bileyim evlerde veyahut da fabrika önlerinde ya da merkezi noktalarda bir takım açıklamalar yaparak kutlamıştık ya da taleplerimizi, tepkimizi dile getirmiştik. Ama sonuçta bugünün koşullarında gelinen noktada aslında yani bir takım önlemler alarak, bir şeyleri yapabileceğimizi de gösteriyor. Özellikle 2021 yılında iktidarın kongreleri, o lebalep diye söylediği kongreleri tıka basa dolu bir şekilde hayata geçirdi. Kısıtlamaları gevşeterek kendine bir imkan sağladı. Ama 1 Mayıs, işte 2021 yılı 1 Mayıs'ında tekrardan bir takım yasaklamaları hayata geçiriyor. Biz aslında bunun ne kadar keyfi bir şekilde olduğunu görebiliyoruz. Bugün biz işçi ve emekçiler sonuçta bu durumu kabullenmemeyiz. Yani kabul etmememiz gerekiyor. Burada tamamen bir keyfilik var. Yani sonuçta aslında önlemlerini aldığın takdirde bir şeyi hayata geçirebilirsin. Sonuçta 1 Mayıs sürecinde önlemlerimizi aldığımız takdirde hayata geçirebiliriz.
Pandemi koşullarından Yani pandeminin Türkiye'ye girdiği zamandan şu zamana kadar hep evde kal çağrıları vardı. Fakat evde kalamayan işçi ve emekçi yığınları vardı. Ve bunda da Covid'e yakalanıp hayatını kaybeden birçok işçi ve emekçi var. Ya evet, bu 1 Mayıs keyfi bir yasaklama olacak. Çünkü devlet de sermaye de karşısına çıkacağı o gücü hem maddi olarak hem de bu keyfi yasaklara karşı önlemeye çalışacaklar. Yani AKP kendi kongreleri için yasakları ortadan kaldırdı. Bu lebalep dedikleri bir sayıda kongrelerini yaptılar. Ve kongrelerden sonra bu yasaklar başladı. Ve bu yasakların ucu işçi ve emekçilerin sermaye savaş günü olan 1 Mayıs'ı yasaklama şeyini öngörüyoruz ki yasaklayacaklar da, sokağa çıkma yasağı getirecekler. Fakat şu çok açık, 1 Mayıs Cumartesi gününe denk geliyor ve Cumartesi günü birçok işçi çalışacak, sokağa çıkma yasakları olsa bile çalışacak. Çünkü biz bunu pandemi sürecinin Türkiye, yani pandemi sürecinde beraber de gördük. Yani evde biz işçiler evde kalamıyoruz şiarıyla işlere gittik ve evde kalamayanlar olarak tarihe geçtik şu süreçte. Ya başlıca şu var, pandemi süreciyle beraber, çünkü hala bu şeyin içindeyiz, sürecin içindeyiz ve her gün işçi ölümleri, iş cinayetleri, Covid'den ölen ya da normal çalışma şartlarından ölen işçilere şöyle bir şeyimiz var. Kod 29'a karşı, iş cinayetlerine karşı, yaşamın pahalılaşmasına